Güvenilir insanların dikkat çeken on özelliği. Birinci özellik. Güvenilir insan gerçekçi ve açık sözlüdür. Bu özelliği sayesinde net olmayan şeyleri, belirsizlikleri hemen fark eder, bunu da çekinmeden ifade eder. İkinci özellik, dikkat çekmeye çalışmaz. Dikkat çekmek isteyen kişilerin iç dünyasında hep bir eksik, hep bir boşluk vardır. Oysa dürüst ve güvenilir insan, özgüveni olsun, farkındalıkları olsun, o boşluğu çoktan doldurmuştur. Üçüncü özellik, sevilmekle ilgilenmez. Bir kişinin sürekli sevilme ihtiyacının üstünde durması, güvensizlik ve narsizmden kaynaklanır. Kendini gerçekleştirmiş insanın böyle bir sorunu yoktur. Ondan hoşlanırsanız sorun yoktur. Hoşlanmazsanız da sorun yoktur. Gelelim güvenilir insanın dördüncü özelliğine. Güvenilir insan kendisiyle barışıktır. Fiziksel görüntüsü nasıl olursa olsun bundan kesinlikle şikayetçi olmaz. Beşinci özellik. Fazla eşyaya ihtiyaç duymaz. İlginç değil mi? Garip geldi. Mutlu insan fazla eşyaya da ihtiyaç duymaz. Minimalisttir ve mutluluğu nerede bulacağını çoktan keşfetmiştir. İşte güvenilir insanın altıncı özelliği. Güvenilir insan söylediklerini yapar, yapmak istediklerini söyler ve sadece tutabileceği sözleri verir. Yedinci özellik. Alıngan değildir. Ciddiye alınmadığını fark etse bile bunu hiç önemsemez. Çünkü kendini, güçlerini ve sınırlarını çok iyi bilir. Sekizinci özellik. Ne fazla mütevazidir ne de kendini beğenmiş diyebilirsiniz. Tam bir dengeli yaklaşım içindedir. Hem olaylara hem de insanlara. Dokuzuncu özelliği ise tavsiye ettiklerini uygulamasıdır. Yani kendi yapmadıklarını başkalarına yaptırmaya kesinlikle çalışmaz. Onuncu ve en önemli özelliği ise istikrarlı olmasıdır. Bundan dolayı davranışları öngörülür. Onunla yola çıkarsanız kötü sürprizlerle karşılaşmazsınız.